Çek. Evet arkadaşlar, bugün yatağın altında bir video çekeceğiz. Gördüğünüz gibi şu benim ayağım. Yani böyle.
Burada da ben varım arkadaşlar.
Bakın göstereyim. O dışarıda.
Kendisi istediğinde ben onu açacağım. Şu an o bir yatağın altında ranza.
Bu da siyah silah. Şimdi bir kımıldamaya çalışayım. Ah.
Bir dönmeyi denesene.
Dur. Aa, döndüm. Ah.
Bence abi şuraya koy kamerayı, arkasını çevir, sen göster kendini. Heh, aynen öyle.
Evet arkadaşlar.
Kameraya bak.
Böyleyiz.
Rahat mısın?
Gördüğünüz gibi evet. Rahatım. Şimdi burada ne yapsak? Ne yapabiliriz?
Bir şey istersen gönderebilirim. Çikolata falan.
Tamam.
Karamel getiriyorum. Karamel var ya.
Bir tane getir.
Tamam.
Evet arkadaşlar. Şimdi kardeşim karameni getirsin.
Evet. Arkadaşlar getirdim istediğini al.
Ver. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Karamel.
Karamen klasik. Şimdi yemek yiyeceğiz, bence bunu yem.
Arkadaşlar geri yemek istemiyormuş. Hadi bay bay.
Evet arkadaşlar. Şimdi ne yapsak, ne yapsak? Ha bu arada siz denemeyin, çok tehlikeli. Yani ben şu an burada biraz zor duruyorum, siz denemeyin.
Gel.
Ha bu arada like ve abone olmayı unutmayın.
Abi. Abi ben orada döversin insanları.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.